5816 sayılı kanun nedir bu bilmeyen belki olabilir aramızda. Temmuz 1951 senesinde Demokrat Parti iktidarının başlarında zamanın derin devletinin neden olduğu ticani tarikatı provokasyonları bahane edilerek Atatürk heykellerine yapılan saldırılardı bunlar. Ve sözüm ona tırnak içinde gericiler yapmış gibi gözüküyordu. O provokasyonların hasıl ettiği ortam kullanılarak Demokrat Parti içerisinde de özellikle Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve ona yakın olan parti üst düzeyinin var gücüyle bastırması sayesinde çıkartılmış olan bir kanun. Kanunun ismini söylersem zaten içeriğini ifade etmiş oluruz. Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanun. Resmi ismi bu. Temmuz 1951. Kanunda arkadaşlar özellikle iki vurgu vardır. Bir, Atatürk'e sövme, iki, Atatürk'e hakaret etme.